Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Granny'nin arkadaşlar ilk oyununun da beraberiz arkadaşlar. Yani cümlenin devamını getiremedim. <laughs> Evet arkadaşlar, oyuna başlayalım. Çok fazla konuşmayalım. Bakalım bizi bu oyun neler bekliyor. Arkadaşlar bu oyunda arkadaşlar Teddy kaçırmayı deneyeceğiz. Kapıdan kaçmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar Teddy elimize aldığımız arkadaşlar Granny delleniyor. Örümcek de delleniyor. Yani demek ki bu Ted'de bir şey var. Bu Ted bizden yana olacak. Kurtuluş yok. Haydi bakalım. Bakıyoruz arkadaşlar sağa sola. Bir ağaç devrilmiş. Hiç sorgulamıyoruz ha. Bu ağacı ne devirdi? Bir ayı mı acaba? Bak aha orada bir ev var. Arkadaşlar acaba bu ne ağacı ya? Farklı bir ağaca benziyor. Yani çam ağacı olabilir mi acaba? Çam ağacı mı acaba bunlar ya? Çam ağacına benzemiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sessiz sakince ilerliyoruz. Bir durduk. Bakıyoruz sağa sola. Evet. Bekliyoruz arkadaşlar sakince. Lan bir korktum lan, normal. <laughs> Normal mi acaba? Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Ted içiyoruz arkadaşlar. Ted arkadaşlar bizim ince çizgimizdir. Bakalım Ted'i arıyoruz. Önce bir feneri al gidi be. Bakalım. Burada herhangi bir şey yok. Hayır hayır hayır. At bunu aşağı. Arasın dursun bizi. Aha arkadaşlar tüfengi bulduk. O ne lan? Evet. Ha, kitap da burada. Kitabı da bulduk. Ya şu an bak Granny gelir. Ben Granny'yi tanıyorsam. Aha kodu da bulduk. Tamam. Önce şu silahı bir birleştirelim. Çünkü arkadaşlar silah önemli. Çünkü bir tane tornavida var. O tornavidayı almak için silahlar önemli. Hı. Tamamdır. Kanalizasyon kapağının şeyini de bulduk. Bu ne işe yarıyordu ya? Hah, bu da şeydi. Uyuşturucu silahın şeydi. Ulan çok hızlı bulduk bu arada ha. Normal mi? Ben konuşmuyorum. Konuşursam çok ağır konuşurum. Arkamda.
Abi çıkar mısın? Tamam çıktı. Yukarı çıkalım. Arkadaşlar kanalizasyona kaçmıyoruz bu arada. Çünkü Ted'i de alacağız bu sefer yanımıza. Yani Ted önemli. Merak ettim ya. Ted'i aldık mı ne oluyor? Yani daha önce hiç Ted'i almadım ben. Şuradan bir şunu atayım. Gitmedi. Bir daha at. Gene gitmedi. Demek ki çok büyük kalıyor ha. Göreme beni, göreme beni, göreme beni, göreme beni, göreme beni. <laughs> Yani göreceğiz zaten biliyordum da yani belki. Bir şans. Devam edelim. Ya abi nasıl oluyor ya? Neyse. Devam ediyoruz arkadaşlar. Moral bozmaya gerek yok. Rahatız. <laughs> Nasıl yakaladı beni bu ya? Evet. Hadi artık bir zahmet kalk da gidelim. Bu arada orada çok fazla şey bulduk. Onlar alalım iyi olur ya. Tüfek falan işimize çok yarayabilir. Abi nasıl yakaladı bizi oradan ya? O bizi orada mı yakalamıştı? Kitap burada. Dur. Bakalım Ted'in yanına bir gidelim. Ted belki bir... Ted burada. Abi. Bilemiyorum ya. Dur şu kitabı bir koyayım da oraya önce. Devam. Şunu alayım önce bir. Şunu takalım. Abi. Abicim, abicim, abicim. Tehlikeli işler bunlar ya. Şurada falan bir tane. Ben buraya baktım hatırlıyorum ha. Aha da. Aha da. Bir şey buldum. Bu acaba işime yarar mı? Muhtemelen yarar. Tamam burayı açtık. Bu anahtar artık işimiz kalmadı.
Şunu alacak gibi mi? Aldım da zaten. <laughs> Alacak gibisi fazla aldım. Devam ediyoruz. Şunu bir alayım da ben. Tamam. Şimdi o düşmüş. Aslında hiç gerek kalmadı ya. Şeye. Silahı yapmaya. Aha. İlk önce şunu vurayım. Şunu alsana. Sonra şunu vurayım. Çekil önümden. Çekil önümden. Şunu alabilir miyim? Aha bir şey daha buldum. Bu ne anahtarıydı? Bu kapının anahtarı değil miydi ya? Kapının anahtarını da bu kapının anahtarı buydu. Hatırladım. Kapıdan çıkmak için yavaş yavaş arkadaşlar her şey oluyor. Ve buradan da kaçabilir miyim? Tamam, burayı açalım. Bildiğim buraya doğru örmüş arkadaşlar. Bakın. Kaçamayalım diye. Dur bakalım. Kaçacağız ya, kaçacağız. Kaçacağız fark. Tamam, burayı da... Tamam. Şunu alalım. Bunun artık fazla bir işimiz kalmadı. O yem... Aha. Tüfeği bulduk. O şeye ihtiyaç kalmadı bu arada. Aha, o şeyi de bulduk. Kanalizasyon anahtarını. Ama o tüfek daha çok işimize yarayacak ha. Abi şuradan nasıl kaçabilirim onu düşünüyorum. Tamam. 10 numara 5 yıldız. Hı hı hı. Küt. Ne oldu lan buna? Şunu ben bir alayım da. Aa, dur bakayım. Kuşunu öldürünce çok... Ha, 4. gündeyiz. Ha, kuşunu öldürünce çok kızıyor. Ha, tamam tamam. Mantıklı yani. Ben de olsa ben de kızardım. Hayvanımı öldürüyor. Hı hı.
Orada kaçamıyoruz. Ha dur dur, bizde uyuşturucu tabanca yok muydu ya? Yine burada kaçıyoruz ki. Dur bir dakika, uyuşturucu tabanca burada bir yerlerdeydi. Uyuşturucu tabanca neredeydi ha burada? La oğlum ha burada. Gelebilir artık. Gelsene de bakalım. Bak seni uyuştururum ha. Çekil o önümden. Şimdi arkadaşlar aşağıdaki yere gidelim. Ha, mermiyle falan uğraşmayalım. Tamamdır. Dur bakayım bana. Çekiç tamamdır. Çekici bulduk. Hadi gidelim bakalım. Çekilin bakayım şuradan bana burada. Ya çekil bro. Çekil bro. Çekil bro. Et var. Hiçbir işe yaramaz. Şu andaki işime yaramaz. Şu an kapıdan kaçmayı düşünüyorum ya. Belki de yarar, bilmiyorum. Oyunda ne olacağı fazla bilinmediği için. Yukarı çıkalım. Yukarı çıkalım. Aşağı iniyoruz şu an. Devam. Bu ne lan, burada bir şey var. Tamam. Şunu al sana. Al şunu bakayım. Öf. Bakayım buradan herhangi bir şey var mı bizim için? Bu anahtar ne anahtarıydı ya? Onu hatırlamaya çalışıyorum şu an. Şunu al sana. Şimdi Granny geliyor. Tamam, <laughs> kurtardık. Şimdi ben bu anahtarı ne yapacağım onu hatırlamıyorum. Bu anahtar bir şeyin anahtarıydı da. Arabanın acaba araba anahtarı olabilir mi bu? Şu an onu düşünüyorum da araba anahtarı olabilir mi bu? Kapının anahtarı mı acaba? Kapı anahtarı bu değildi bu arada. Kırmızı bir anahtardı o kapının anahtarı. Aramaya devam ki. Yorucu ya. Boş ver bunu.
Bulamıyorum bu arada ya. Şuraya bir girelim, bekleyelim biraz. Ay başıma bela oldu bu ya. Ah geldi. Yükle. Hadi kaçalım. Düşme. Düşme. Bu muydu acaba buranın kapısını açıyor? Dur bir yerde şey var, hatırladım ha. Hı, şu kodla şuraya açalım bir. Heh, şuradaymış. Onu arıyordum ben de. Dur bakayım. La ben çekici nereye koydum? Son bir tane kaldı ha. Onu da bulduğum zaman bitiyor. Çekici ben yukarı koydum, hatırladım. Şimdi gideyim onu açayım. Son bir anahtar görürse Ted'le beraber kaçarız. Ted'le kaçarız sonra. Nasıl ama? Kırmızı bir anahtar lazım şu an bize. Ben burayı niye açmadan gittiysem? At gitsin. Burası açıyor mu diyor? Açmıyor. Kap. Bu hatta bir işim yaramaz ki benim. Hı. Acaba o anahtar şeyde olabilir mi? Bunun bir diğer eşi nerede? Yola lazım.
Şimdi ben bir şey yapmam lazım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ben şey koy... Acaba... Aa. Açmışım burayı. Hah, Tony de burada. Kaç. Kaç. Abi. <laughs> Şimdi ben ne yapacağım onu bilmiyorum ya. Dur bakalım. Onu yaptık, onu yaptık. Biraz sonra oturayım. Geliyor. Geliyor gene gönlümün efendisi. O kodu yaptık. Abi benim şeye ihtiyacım var ya. O crack neydi la? Ha, dur ha hatırladım. Belki açmışımdır lan onu. Yapmışım, yapmışım güzel. Artık açabilirim. Tamam, artık açabilirim. Şeye bakacağım, belki orada vardır. Hadi bakalım. Dur, Ted'le beraber kaçacağım bu sefer. Ne oldu buna? Neyse bir daha geçeriz buradan. Şuraları bir kontrol edeyim ben. İşte o sayıyı hatırlamıyorum ya. Aha! Kapının anahtarını buldum. Kapının anahtarını buldum arkadaşlar. Ted'le beraber kaçacağım şu an. Dur bakayım. Kapıyı açtım ben kaçıyor mu? Bir ona bakmam lazım. Umarım kaçmıyordur. Kaçıyor gibime geliyor da. Ya Ted'i de almam lazım ya benim. Dur bakayım bir. Abi Ted'i de almam lazım bu arada benim ya.
Dur bakalım bir. Dur Teddy de alayım bakayım. Gelecek mi? Dur bakalım bir. İkisini bir alır mı acaba? Onu merak ediyorum şu an ben. Acaba alacak mı ikisini de? Mantıken alması lazım değil mi? Ted'le beraber kaçıyoruz. Deneyeceğiz. Granny delilendi ha. Ted'le beraber mi kaçtık şu an biz? Evet arkadaşlar. Bir bölüm daha sonuna geldik. Güzeldi ya. Galiba arkadaşlar Ted'le kaçamadık ya. Çünkü elinden bıraktı ya. Acaba kaçtık mı onu da bilmiyorum ki. Evet arkadaşlar, Ted'le beraber kaçtık mı anlamadım arkadaşlar. Yani yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Yani olmadıysa tekrardan denerim arkadaşlar. Yani böyle videoların hepsini beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize günler. Bay bay. Güzeldi.